Görüntü sonrası merhaba diyoruz Türkiye Espor Futbol Ligi'ne, her iki takıma da başarılar. Altay Sivasspor mücadelesi. Samet Niko'yu düşündü. Kubilay araya girdi. Bartos önünde, önünde buldu Losapio. Losapio! Muhteşem bir başlangıç.
Harika gol.
Altay. Yunus'tan Faruk. Şimdi çok güzel nefis bıraktı. Burak karşı karşıya. Yine İhsan. Bugün sık sık kafa vuruşlarıyla gördük onu. İlk yirmi dokuz dakikada. Yine araya bıraktı.
Oo.
Karşı karşıya Koray pasını verdi. Losapio! Losapio! Gianluca Losapio! Güzel geliyor Sivas ikinci yarıda. Daha derli, daha toplu.
Evet, iyi geldi.
Berat Sandıkçı! Muhteşem bir gol olacaktı az daha. Direkten Bertan inanılmaz Zidane hareketi.
Gol.
Bir şut, harika bir gol. Faruk attı, gol geldi. iki bir oldu. Bu hatada gol yakışırdı. Bartu, Sandıkçı, Faruk, İlke bomboş dedi.
Bomboş.
Karşı karşıya kaldı, olmadı. İyi olan, daha iyi futbol oynayan kazansın diyoruz. Maç başladı. Gianni.
Evet. Şimdi iyi geldi. Offside de yok.
Karşı karşıya Baran. Baran vurdu, savunmadan döndü.
O bomboş.
Bir şut daha kaleci çıkarttı. Yine çok kritik bir pozisyon Rizespor.
Evet.
Flerton harika pas Baran'a. Baran offside yok. Serhat karşı karşıya kaldı. Dani son anda Hidayet. Orhan Kenan'la oynadı. Orta alanda kalabalık Rize.
Oo, pasa bak.
Çok müthiş bir pas geldi ama eğer Baran tekrar Serhat. Gianni.
Oo.
Baran vurdu, fotoğraf çektirdi Yusuf. Ve maç başladı.
Dani. Ender şut geldi. Uzaktan şimdi Ertan'ın önünde kaldı. Ertan pas geldi. Ender ama Beşiktaş savunmasında Dani karşıladı o topu.
Ay.
Geri çekti topu. Merkeze oynadı. Barış orada. Şut gelir mi Barış'tan? İyi bir pas. Orada Ender. Ender vurdu ama üstten dışarı gitti. Ali. Ali'den top. Enis. Şut geldi Enis'ten ama Ege Kaplan'ın kontrolünde iyi pozisyon almıştı Ege. Cem, Beşiktaş bir kontra atak şansı içerisinde. Arda savunma arkasına doğru Emre'nin koşusu var. Emre, Emre gidiyor. Emre ceza sahası içerisinde. Emre şut gelir mi? Geldi ve gol! Emre attı. Beşiktaş dakika kırk ikide bir sıfır öne geçiyor.
Affeder mi abi?
Kaptan Emre Yetkin. Harika hareketler.
Bilek hareketi.
Cem, Arda. Arda verdi pasını Abdullah. Emre vurdu. Dışarı gitti. Cem, Savunma arkasına yine iyi bir top Beşiktaş'ta. Orada Hüseyin ama bir hata. Arda vurdu. Peter. Kırılma anı olabilir belki Hatayspor adına. iki sıfır olsa işler epey zorlaşacaktı. Şimdi korner. Beşiktaş korneri kullandı Emre ile. Berkay vurdu kafayı. Arda! Arda vurdu. Çıkarken top kaybetti Beşiktaş. Onur'la geliyor Hatayspor. Enis sağ tarafta bir boşluk var. Enis verdi pasını Onur. Onur şutunu çıkardı ama yan ağlarda kaldı top. Doni savunmada yine bir boşluk var. Orada offside var mı? Emre yok offside. Emre gidiyor. Emre bakalım ne yapacak ceza sahası içerisinde Emre. Emre verdi pasını. Abdullah! Abdullah! Abdullah Beşiktaş noktayı koyuyor.
Fişi çekti.
doksan artı üçüncü dakikada. İşte Başakşehir başladı. Erhan. Orta geldi arka direkte. Orada Ali Bertan var ama. Benhur. Jake. Şimdi bir top. Şut geldi Alican'dan. Yağız. Alican. Orta geldi. Direkten döndü. Direkten döndü. Batuhan. Şimdi Melih. Melih'le etkili geliyor Başakşehir. Melih verdi pasını Mehmet Ali. Mehmet Ali'den Ercan. Ercan attı. Sonunda dakika yetmiş dört. Ercan Ayan bir sıfır öne geçti. Başakşehir ve
Aa.
uzun oynadı Alican. Kalabalık Gaziantep hücumcuları. Batuhan verdi pasını Emre'ye. Emre'den Cenk. Pas geçti beni ama şimdi Kutay. Kutay attı. Kutay attı.
Aa!
bir bir oldu. Anında cevap geldi Kutay'dan. Hücuma çıkmıştı Kutay Yıldırım. Orada golünü attı. Batuhan. Alican savunma arkasına doğru iyi bir top. Emre. Emre bakalım ne yapacak? Emre vurdu, bir direk daha. Bir direk daha.
İki takıma da başarılar dileklerimizi iletelim karşılaşmaya. Kayserispor'un vuruşuyla başlıyoruz. Emir uzun gönderdi. Emrah, Osman. Şimdi tek pas. Derin oynadılar. Michel topu aldı. Michel bıraktı. Ceza sahası içinde gol pozisyonu ve gol! Eren attı. Eren attı. Fenerbahçe öne geçti. Fenerbahçe'nin ligdeki ilk golünü Eren atıyor. İlk yarım saati geride bıraktık. Fenerbahçe bir sıfır önde Kayseri deplasmanında. Michel bıraktı. Gol fırsatı. Batuhan yerde. Karar penaltı mı? Evet, karar penaltı. Penaltı noktasına gidiyor maçın hakemi. İşaret geldi.
Evet, oyuncu değişti. Kaleci dikkatli. Vuruş geldi, gol geldi. Batuhan golü atan isim. Batuhan golü attı. Fenerbahçe otuz üçüncü dakikada farkı ikiye çıkardı. Emrah döndü, ortada boşluk var. Melih, Alex sol kanat. Melih harika geldi. Kayserispor son anda savunmanın müdahalesi var. Batuhan verdi pasını. Üçüncü gol fırsatı Fenerbahçe için. Eren gole gidiyor. Gole gidiyor. Verdi pasını, gole attı. Michel gole attı. Offside yok. Fenerbahçe bu maç burada bitti diyor. üç sıfır. Ee, yapmıştım. Maç başlıyor ve Antalyaspor'un vuruşuyla karşılaşma başladı. Ee, iki takıma da başarılar dileyelim. Emre verdi pasını. Bir kez daha aldı. Oyunu kuruyor Hamidi. Yiğit sol kanatta. Yiğit son çizgide. Yiğit çevirdi. Son anda Emre'nin müdahalesi var. Şu dakikaya kadar arkadaşlarının hatalarını da iyi telafi etti. Ee, ve gole izin vermedi ama Antalyaspor tehlikeli geliyor. Cenk çevirdi. Son anda müdahale, bir karambol. Eray. Eray uzun oynadı. Baskıdan bunaldı Antalyaspor ve şimdi kontra atakla çıkıp rahatlıyor. Antalyaspor için tehlikeli atak. Orta geldi, son anda savunmada Arda. Kafa vuruşu dışarı gidiyor. Yiğit aldı. Yiğit verdi Hüseyin. Hüseyin bıraktı. Eray. Eray Hamidi. Pası. Şut kaleci. Hamidi. Sol kanat. Hüseyin. Yiğit. Hamidi. Tek paslar. Eda aldı. Eda çevirdi. Güzel pas. Gol fırsatı. Vuruş, gol! Türk Yılmaz attı. Topu tuttu ayağında. Melih. Hüseyin bıraktı. Yiğit. Döndü Yiğit. Plase! Muhteşem bir gol Yiğit'ten. Goller ardı ardına geliyor. Arda. Yüksek top. Sekti. Şut kalecide kaldı Şeref. İyi bir şut gelmedi. Antalyaspor'un şu dakikaya kadar yakaladığı en önemli gol fırsatıydı. Tayfun'la oynadı. Tayfun, Tayfun harika sıyrıldı. Bir çalım daha attı. Yetmedi ikinci çalımı. Şimdi atak devam ediyor. Aziz, Sipan dönebilecek mi? Çağdaş son çizgi çevirdi. Gol geldi. Aziz attı. Fatih Karagümrük öne geçti. Harika hareketler. Harika hareketler. İşte bir kez daha izleyeceğiz. Voley geldi. Erhan.
Verdi pasını. Şimdi Erkan. Gol fırsatı, kaleci ikinci pozisyon savunmada Hakan. Tuna. Ara pası. Şimdi Berkay. Berkay gol fırsatı. Verdi pasını. Son anda savunma araya girdi. Çok yerinde bir müdahale geldi. Şimdi tehlikeli atak. Şut gelir mi? Cenk. Cenk vurdu, kaleci çıkardı. Erhan Yüksek arka bölüme. Kafa vuruşu son anda kaleci Sefa. Aziz araya girdi. Erhan orta. Vuruş dışarı gitti. Son haftada nefes nefese mücadele sonrasında Beşiktaş'ın önünde şampiyon tamamlayan Galatasaray ilk haftada güçlü bir rakiple karşı karşıya Giresunspor'la üç puan mücadelesi verecek ve Galatasaray karşılaşmaya başladı. Galip ilk atak sarı kırmızılılardan savunmada Muhammed tehlikeyi uzaklaştırdı. Yine Emre. Mete, Galip, gol fırsatı Ege çevirdi. Vuruş kaleci Bilal. Ege ilk pozisyonda vursa daha etkili olabilirdi.
Bakalım gol gelecek.
Mete, Mete'nin pası Safa, Semih kaptırdı Galip. Şut fırsatı İbrahim, gol mü geliyor? Savunma ve kaleci Bilal. Emre taç atışını kullandı. Süleyman, Safa, Mete kazandı, pası verdi. Vuruş direkten dönüyor. Ve şimdi Giresunspor'un atağı. Sol kanat, gol fırsatı. Semih ikinci pozisyon Ege. Ardı ardına ataklar iki takımdan. Mete, Ege, Bora, Galip, Galip'in pası. Ege gol attı. Ege gol attı. Galatasaray öne geçti, dakika yetmiş üç. Bu ligde, evet bu ligde yenilgisi yok.
Ege'den umutluydu galiba.
Galip. Galip'in pası. Şimdi İbrahim, İbrahim iki, İbrahim iki attı. İbrahim kontra atakta Galatasaray'ı iki sıfırlık üstünlüğe taşıyor. iki dakikalık uzatma oynanacak. Karşılaşmanın sonunda Bora. Bora'nın pası yine İbrahim. İbrahim gole gidiyor. İbrahim savunmanın arkasında. İbrahim çekti. İbrahim plaseledi, Bilal'de kaldı. İkinci golün sahibi İbrahim. Üçüncü gole yaklaşıyor ama maçta son düdük geliyor.